Evet, e, dondurarak e, kurutma mantığımız öncelikle e, buraya taze ürünlerimiz geldikten sonra biz artı dört derecede e, o soğuk zincirinin bozulmaması adına ve ürünlerin bozulmaması adına orada depoluyoruz. İşlemeye alacağımız zaman ilk başta artı dörtten çıkarıp e, kadınlarımız e, orada yıkama, ayıklama, e, doğrama, dilimleme ve ondan sonra tepsiye dizme işlemini gerçekleştiriyorlar. Tepsilere dizildikten sonra e, ürünlerimiz eksi yirmi dereceye giriyor. Burada zaten freeze dry'ın en kritik noktası dondurma noktası. Çünkü eğer ürünler tam donmazsa freeze dry'da biz kaliteli bir ürün elde edemeyiz. Eksi yirmi derecede yirmi ile yirmi dört saat arasında bekletiyoruz. Bu ürünler katı formdan, biz vakum altında bu işlemi yaptığımız için katı formdan sıvı hale geçmeden direkt buhar halinde ürünlerin içindeki su uzaklaşıyor. Böylece de hem ürünün aroması hem görüntü olarak kalitesi taze ürüne eşdeğer bir ürün elde ediyoruz. Yani biz şu anda çok güzel tepkiler alıyoruz insanlara bunu denettiğimizde, tattırdığımızda. Talep de oldukça yüksek görünüyor. Su direkt katı halden buhar hale geçtiği için ürünlerin içindeki vitamin, mineral gibi değer kayıpları olmuyor.
Çek kendine.
Ee, Ezogelin Kadın Kooperatifimiz yaklaşık iki yıl önce kuruldu. Burada kooperatifimize ait bir gıda işletmesi var. Freeze dry dediğimiz dondurarak kurutma yöntemiyle meyve sebze kurutmaları yapıyoruz. Aynı zamanda nar pekmezi ve üzüm pekmezi üretim hattımız kuruldu. O da sezona yetişecek şekilde üretimlerini gerçekleştireceğiz. Ee, Ezogelin Kadın Kooperatifimiz on sekiz kişi şu anda aktif olarak çalışmaları yürütmekte ama bizim aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi olarak desteklediğimiz dört kooperatifimiz var. Ve yüz yirmi tane kadın üyemiz var toplamda bu dört kooperatif için. Dönemsel olarak da eğitimler düzenleyip kadınlarımızın hem eğitim almasını hem sezonda çalışmalarımıza destek olmalarını sağlıyoruz. Hem de onların yaşamlarına ekonomik ve sosyal katkı sağlamış oluyoruz. E, dondurarak kurutma teknolojisi dünyada çok üst bir teknoloji, yaygınlaşmaya başlayan. Türkiye'de daha çok yeni, henüz birkaç tane firmada var. E, dondurarak kurutulmuş ürünlerin çok uzun raf ömrü var. E, vakumlu ambalajlarda yaklaşık yirmi otuz yıla kadar dayanıklılığa sahip. Aynı zamanda hiçbir katkı ve koruyucu içermeyen ürünler. Çok sağlıklı ürünler bunlar. Hem çocuk mamalarında hem günlük tüketim alışkanlıklarımızda rahatlıkla yer verebileceğimiz ürünler. O yüzden bunun yaygınlaştırılmasını amaçlıyoruz. Kooperatifler adına aynı zamanda markalaşma süreçlerine Büyükşehir Belediyesi olarak destek oluyoruz. Kadınlarımızın satış kanalları bulmasını, sanal satış yerlerinde yer almasını sağlamaya çalışıyoruz ve hedefliyoruz. Şu an web sitemiz kuruldu, ürünlerimiz yükleniyor. Aynı zamanda WhatsApp hattı üzerinden satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Numuneler gönderiyoruz farklı ülkelere şu anda e, denediğimiz ürünlerden. E, amacımız uluslararası pazarlarda ürünlerimizin aktif bir şekilde yer alması. E, yeni bir ürün olduğu için insanlarda çok merak uyandırıyor ve çok beğeniliyor. Daha önce e, kurutulmuş diğer yöresel yöntemlerle veya farklı yöntemlerle kurutulmuş ürünlerden çok farklı. İnsanlar yeni bir deneyim yaşadıkları için hem merak ediyorlar hem büyük bir ilgi var.
Papatya.
Aynen. Şuraya getireyim ben.
Abi çıkar baksana. Avokado da.
Onlar şu tarafa mı geçsin, nasıl dursunlar, yanında mı dursunlar?
İki kişi, üç, iki ya da üç.